İster.
Şimdi Hüsnü Bey'in söyledikleriyle aslında bağdaşıyor. Çok önemli bir konuşma bu ve
Evet. Bilmiyorum ne.
Yok,
evet.
He. Evet.
çok teşekkür ederim. Sayın Özturanlı'nın vaktini almayayım.
Estağfurullah. Şimdi
Ama bu noktada şunu söylemek isterim. <clears throat> Değerli Cüneyt Akman, az önce benim ekranımda sevgili Gülgün Feyman'ı göremediğim için adını söylememiştim.
Rica ederim.
Sayın Gülgün Feyman hanımefendiye de en içten saygılarımı sunuyorum efendim.
Saygı, sevgi benden.
İyi akşamlar diyor, bayramını kutluyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi Atatürkçülere çuvaldızı batıralım tabii. Ben yalnız sevgili Cüneyt Akman şunu görüyorum. Özellikle 1950'den itibaren Atatürkçülük dediğimiz olgunun içi boşaltıldı Türkiye'de.
Gardırop Atatürkçülüğü derler değil mi?
Şimdi evet, yani şimdi bakın ben 68 kuşağıyım. Ben de dahil birçok insana dünyadaki bütün izimler öğretildi, konuşturuldu, yazıldı, çizildi. Yani belki tabii Cemil Hocam, sevgili İskender Bey bize göre daha genç, belki onlar anımsamayabilir ama işte Marksizm, Leninizm, Komünizm, Kapitalizm, Liberalizm, efendim Maoizm, Stalinizm, Leninizm, Titoizm, ya bütün izimleri öğrendik. Kemalizm diye bir şeyin varlığından haberi yoktu insanların. Yok edilmişti Kemalizm. Şimdi bakın sevgili İskender Özturanlı, sevgili Cüneyt Akman, değerli Cemil Hocam, sevgili Gülgün Hanımefendi, değerli yurttaşlar. Ya arkadaşlar, bu cumhuriyet Kemalist ideolojinin yarattığı bir devrimdir. Hiçbir devrim halk oyuyla, plebisitle, sandıkla kurulmaz. Devrimler adı üzerinde devirir. Neyi devirdi bu devrim? Emperyalizmi devirdi. Neyi devirdi bu devrim? Ülkemizi dört bir yandan işgal edenleri devirdi. Neyi devirdi bu devrim? Az önce sevgili Cemil Hoca'nın söylediği Mustafa Kemal'in mecliste hem de sıranın üzerine çıkarak hakimiyet ve egemenlik ve efendim işte saltanat kimseye kimse istiyor diye kağıt üzerinde yazıyor diye verilmez. Zorla ve güçle alınır. Osmanlı Hanedanı 600 yıl Türk milletinin saltanatını, egemenliğini gasp etmiştir. Şimdi Türk milleti zorla, erkle, güçle o saltanatı, o egemenliği almıştır. Efendiler, burada mesele millete zaten almış olduğu egemenliği, saltanatı verecek miyiz, vermeyecek miyiz meselesi değildir. O iş zaten hallolmuştur emrivakiyle. Herkes bunu böyle anlar, böyle kabul ederse zannımca iyi olur. Olmazsa ne olur?
Vakıa yine usulü dairesinde, yine usulü dairesinde sevgili Cüneyt Akman çok önemli bir şey söylüyor orada.
Evet. Çok meşhur bir söz
Yine usulü dairesinde yerine getirilir, ihtimal bazı kafalar kesilir. Bu devrim yapıyorsunuz efendi.
İşte bu. Behemehal diyor, değil mi? <laughs> Behemehal.
Evet, yani öyle devrim dediğiniz şey aman onu kırmayın, bunu gücendirmeyin, ay bana despot de, hayır öyle bir şey değil.
Evet. Evet.
Bakın şimdi devrime karşı devrim yapıyor adamlar. Ne diyor? Ne diyor sana?
Evet.
Sen diyor istersen hilafeti bile getirebilirsin diyor. Menderes. Oradan başladı bu iş.
Doğru.
Evet.
Süleyman Demirel gitti. Başbakanlığının ilk yıllarında Ticani Tarikatı lideri Kemal Pilavoğlu'na
Evet. Evet. Hüsnü Beyciğim, acaba Maltepe'ye hemen bir bağlansak da Duman'ın bir senden daha güzel şarkısı var biliyorsunuz.
tabii tabii lütfen, lütfen efendim.
<clears throat> Hüsnü Beyciğim, sizin sözünüzü kesmiştim.
Evet.
Çünkü Duman'ın o meşhur şarkısı son zamanlarda tamamen Atatürk için söylenmeye başlandı.
Estağfurullah. Evet.
Onu izleyelim diye.
Evet. Ben hemen bitireyim.
Son evet. Evet.
İskender Bey'in de vaktini daha fazla almayayım.
Estağfurullah.
Şöyle. Bu karşı devrimci kadrolar elbette neredeyse 80 yıldır, 73 yıldır, hadi daha şey diyelim, sürekli halkı dini duyguları istismar ederek, kutsal İslamiyet duygularını istismar ederek bir yöne doğru kanalize etmeye çalışıyorlar. Şimdi bu hani bütün devrimlerin karşı devrimi de olur dedik. Bizim karşı devrimimiz de böyle bir karşı devrim. Dolayısıyla sevgili Cüneyt Akman, değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Artık Türkiye'de bir tarafta olması gerekeni söylüyorum. Çünkü bir tarafta karşı devrimciler var. Atatürk Cumhuriyeti'ni emperyalizmin güdümünde bir din devletine dönüştürmek isteyen sistemli bir emperyal plan ve onun yerli işbirlikçileri var. Yani bir tarafta emperyalist güçlerin güdümünde olan karşı devrim var. O zaman bunun karşısında bir tarafta da Kemalistler olmak zorunda. Atatürkçüler, ama demin söyledim. Atatürkçüler dediğimiz Kenan Evren Atatürkçülüğü değil. Atatürkçüler dediğimiz siz isterseniz hilafeti bile getirebilirsiniz Atatürkçülüğü değil. Atatürkçüler dediğimiz Kemalizme ırkçılıktır, faşistliktir diyenlerin Atatürkçülüğü değil.
Atatürkçü adı üzerinde anti-emperyalist, tam bağımsızlıkçı, cumhuriyetçi, halkçı, milliyetçi, devletçi, devrimci ve laik kadını birinci sınıf yurttaş sayan, kadını hayatın her alanına sokan, çocukları izbe köşelerde tecavüze uğramalarına asla müsamaha göstermeyen, 6 yaşında çocuğunu kazık kadar adama nikah kıydıran adama savunmak için adliye önlerinde eyleme geçmeyen, keşke Yunan kazansaydı diyen adamları adam yerine koymayan bir gerçekten Kemalist anlayış olmak zorunda. Çünkü karşı devrim bir zehirdir, onun panzehiri de Kemalizmdir. Arkadaşlar ben bu noktada bunu söyleyeceğim. Öyle kıvırmanın bilmem ne yapmanın anlamı yok. Yok neoliberal, sosyal bilmem ne piyasa ekonomi. Soygun be. Ne sosyal piyasası? Neyi Allah aşkına bana bir söyleyin, piyasa neyin fiyatını belirliyor ya? İşçinin maaşını mı belirliyor? Emeklinin alacağı ikramiyeyi mi belirliyor? Ekmeğin fiyatını mı belirliyor? Benzinin, mazotun fiyatını mı belirliyor? Doğalgazın fiyatını mı belirliyor? Neresi serbest bu piyasanın? Piyasa nerede serbest biliyor musunuz? İnsan kıyımında serbest. Bizim çocuklarımızın %72'sinin istikbalini yurt dışında aramasında serbest.
Evet.
Ha? Biz size okuttuk da iş vermek mecburiyetinde miyiz diyen bir anlayış. Bu anlayışı reddediyoruz. Ve bu noktada şöyle bitireyim sözlerimi. Yeniden Atatürk Cumhuriyeti anlayışına dönmek zorundayız sevgili Cüneyt Akman.
Evet.
Başka türlü <clears throat> ne bu karanlığı yırtabiliriz, ne içine düşürüldüğümüz bu gaflet çukurundan kurtulabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Veya evet işte sol kesim vardır, sağ kesim vardır. Kimisi Türkçüdür, kimisi sosyalisttir vesaire falan. Ama bunların da birçoğu üstelik Atatürk'ü sever, sayar. Ama ne yapılmalı? Yani içinde bulunduğumuz şu sıkıntılı zamandan nasıl çıkılır? Onun için önerilerinizi rica edeyim.
Teşekkür ederim. <clears throat> Önce tabii bir iki konu geçti.
Evet.
Şunu saptayarak başlayayım. Son 2 yılda Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak 250'nin üzerinde şubemize gittim. Şubemiz başkanıyla falan görüştüm. 60'ın üzerinde de il ziyareti yaptım. Kars'tan Edirne'ye, Muğla'dan Hakkari'ye, Urfa'dan Trabzon'a her tarafı dolaştım. Az önceki sizin saptamanıza %100 katılıyorum. Bu halkın en az %75-80'i Atatürk'e, onun getirdiği laik cumhuriyete, hayatı kadın erkek birlikte kurma düşüncesine, çocuklarını dünya çocuklarıyla yarışabilecekleri bilimsel bilgiyle donatma hedefine %100 bağlı. Hiç tartışmasız. Yani bu hani din sanki şeye karşıymış gibi anlaşılıyor. Hani dindar kesim şöyle böyle. Hayır, öyle değil.
Hı hı.
Yani dindar kesimin de Atatürk'e bağlılığı tartışılmaz.
Evet.
Bu bir. İki, şimdi Türkçe ezan, Türkçe Kur'an. Bakın buradaki sorun şu. Ulema denilen Osmanlı döneminde az önce konuşuldu, imtiyazlı sınıf, ruhban sınıf gibi hareket eden. Hani hep denir ya, İslam'ın en büyük özelliği Allah'la kul arasına kimsenin girmemesidir, ruhban sınıfı olmamasıdır. Hayır, hayır efendim, hayır. Hazreti Peygamber'den sonra bal gibi ruhban sınıfı vardır İslam. Hele bu mezhepler ve tarikatlardan sonra katmerlisi vardır. Hele bugün Türkiye'de adeta Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim bir tarafa itilmiştir. Tarikat şeyhlerinin vaaz ettikleri bir başka din bağlılığı ortaya çıkarılmıştır. Bunun gerçek İslam'la falan uzaktan yakından alakası yok. Yani Allah aşkına siz Medine'de, Mekke'de Müslümanların Hazreti Peygamber'in yürürken ayak izine basarak peşinden gidip de sevap kazanacaklarına inandıklarını ya da Hazreti Peygamber'in tövbelerini Hazreti Peygamber'in vefatından sonra onun yerine bak şunları koyduk, gidin de tövbelerinizi yenileyin dendiğini duydunuz mu? Var mı böyle bir şey? Bunlar yeni bir din icat ettiler. Bu din tamamen insan sömürüsüne dayalı bir din. Adam şeyhinin, ya arkadaşlar kitaplar yazıldı ya, bir açılsın bakılsın. Yani kendi eşini, kendisini şeyhine ikram eden bir anlayış. Bunun neresi Allah aşkına hangi dine sığıyor? Dolayısıyla bu hani İslam'da reforma gerek var mı, şu var mı, bu var mı? Bunu bilmem. Ben din bilgini değilim. Onu Cemil Hocam veya diğer arkadaşlar yapsınlar. Benim düşüncem şu. Ne yapmak lazım? Bir defa Atatürkçülerin yapması gereken ya da Kemalistlerin yapması gereken ya da bu cumhuriyete, laik cumhuriyete bağlı olanların yapması gereken, siz dediniz yani ne yapmamız lazım?
Evet. Evet.
Kendimiz olmamız lazım. Efendim, bu ülkede insanlar kendi olmaktan vazgeçtiler.
Adeta bu tarikatların peşinde bir takım çok sınırlı din zümrelerin, dini kullanan zümrelere hoş görünme yarışına girdiler. Aman bize dinsiz derler. Aman bize bilmem ne derler. Ya arkadaşlar, bu tarikatların falan bu toplumda yeri yok. İnanın bana yok. Yok bilmem kimin cenazesine şu kadar adam katılmış bilmem falan. Geçin bunları. Ya öyle bir devlet desteği var ki arkalarında devleti kullanan adamlar. Ya bu işte bir İskender Paşa bilmem nesi bir ayakta zor duran bir adamın cenazesini devlet töreniyle kaldırdılar. Devlet erkanı oradaydı. Onun yerine geçecek şeyi orada seçtiler, söylediler. Ya yeni menzil şeyhi öldü. Şey öldükten sonra dediler ki bizim şey öldü. Üç oğul arasında biz bu işi bölüştüremedik. Üçü de cemaatlerini böldü. Ha, şimdi eski tövbeler geçersiz, gidin yeni tövbe. Ya bu kurban değil mi şimdi? Bu şirk değil mi ya? Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bakın Türkiye'deki bu mevcut tarikatların ki tamamı Batı emperyalizminin kurdurduğudur 20. yüzyılın başında. Lloyd George ve Sir Francis Sinclair aynen öyle diyor. Biz diyor Kemal'in kurduğu bu devleti her biri kendi kurdurduğumuz tarikatlar eliyle yıkacağız. Çok açık. Heh. Şimdi bunların en güçlüsü kimdi? Bu Fethullah Gülen'di değil mi? Yok 150 ülkede okulları varmış. Bilmem kaç milyar dolar sermayeye hükmediyormuş. Vay efendim şöyle devlette kan dolaşmış. Orduda böyle kan dolaşmış bilmem ne. Ya adam 15 Temmuz'da darbe yapmaya kalktı arkadaş. Arkasından devlet desteği bir çekildi. Kağıttan kaptan olduğu görüldü. 1500 şirketine el konuldu. Okulları kapatıldı, dershaneleri kapatıldı. Gitti adam bağımsız aday gösterdi, 10 binde bir oy alamadı. Hani bunların arkasında devlet milletin desteği, şöyle bilmem ne. Ya şimdi bir dönem hatırlayın ya. Bu ülkede bütün siyaset kurumu Fethullah Gülen'in kapısında kuyruğa girdi mi? Girmedi mi? Yanlış mı söylüyorum? Bütün siyasi partiler o Fethullah Gülen adına ilan edilen düzmece kutlu doğum haftalarında boy göstermediler mi kardeşim? Bu ülkenin başbakanları, bakanları, ana muhalefet partisi liderleri gidip kutlu doğum haftalarında ağıtlar yakmadılar mı? Bu ülkenin başbakanı gidip dön hocam artık bitsin bu hasret demedi mi ya? Peki ne oldu sonra? Yani 15 Temmuz'dan sonra arkasından devlet desteği çekilince ne varmış? Yarın çekin bu menzilin arkasından şu devletin desteğini. Çekin İsmail. Arkadaşlar ciddiyetle söylüyorum. Bunları kullanarak oy aldığını zannedenler de öyle oy almıyor. Bu millet samimi dini duygularıyla ya alnı secdeye değen, Allah diyen, din diyen insanlara oy veriyor.
Bunların tarikatçı olduklarından falan değil. Yani bilmem ne şey ölmüş 5 milyon kişi katıldı. Yok ya. Siz 5 milyonu baştan başa bir sayın bakayım ne oluyor. Ya gitmişsiniz adamlara Adıyaman'da koca bir köy tahsis etmişsiniz. Paranın suyu nereden geliyor Cüneyt Bey? Bunlar vergileniyor mu kardeşim? Siz şurada bir kanalda yayın yapıyorsunuz, aldığınız maaştan vergi kesiliyor. Cemil Hocam öğretmendi, öğretmen maaşından vergi kesiliyordu. Öğretmenlikten ihraç ettiler bilmem ne. Cemil Hocam'ı yargılayan mahkemenin hakiminden de vergi kesiliyor. Peki ben soruyorum şimdi. Cehennemde yanmaz terlik satan adamın külliyesinin inşaatı nereden geliyor ya? Bu para nereden geliyor arkadaş? Bu Fethullah Gülen denilen Kestane Pazarı Camii'ndeki imam, yani vaiz denilen adam, ilk mektep mezunu olup olmadığı şüpheli adam, bilmem kaç yüz tane okulun hangi parayla açtı ya?
Evet.
Yapılması gereken ne söyleyeyim? Bir, madde madde saymaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Çok uzatmayayım.
Buyurun.
Sevgili Cüneyt Akman, değerli arkadaşlar.
Buyurun efendim.
Bir, ilk şart, yeniden laik, bilimsel, çağdaş ve milli bir eğitim sistemi. Şarttır, şart. Bu yani her kesim için şarttır. Bakın bu eğitim sistemini dinselleştirenler aslında kendi ayaklarına kurşun sıktıklarının farkında değiller. Niye biliyor musun? Bu şekilde dinselleştirilmiş bir eğitimle yetiştirilen toplumla siz 21. yüzyılın dünyasında gideceğiniz hiçbir yer yok. Ancak sömürge olursunuz, ancak köle olursunuz. Ha belki kişisel ikbal olur. Yani işte gemicikler sahibi olursunuz. 27 yaşlarınızda 4 milyonluk arabalarda kokain çekersiniz. AKP çocukları diye jacuzziler.
Evet, uyuşturucuyla ilgili ifadeleri, yani uyuşturucu ismi kullanmasak daha iyi olur.
Efendim?
Evet, uyuşturucu maalesef.
Neyse peki kullanmadık.
Evet.
Pudra.
Onu dilimiz sürçtü diyelim.
Evet.
Genel olarak.
Tamam.
Affedersiniz.
Tamam. Yok güzel.
Uyuşturucu değil, pudra şekeri çekiyordu.
Pudra şekeri.
Peki, peki.
Evet. Buyurunuz.
Sonra bakın ikinci madde, kendini Şeyhülislam zanneden bu yanlış düşünceden bir an önce sıyrılıp acayip sırmalı kaftanlı kıyafetlerle gezme hevesinden de vazgeçip yeniden laik cumhuriyetin kurumu olduğunu anlayan bir Diyanet İşleri Başkanlığı şarttır.
Evet.
Yeniden toplumcu, kamucu ve ulaşılabilir bir sağlık sistemi şarttır sevgili Cüneyt Akman. Yeniden dört denge esasına dayanan, yüksek teknoloji ürün üretmeyi hedefleyen, özel sektörü ve devlet sektörünü üretim temelinde bir araya getirip üretim seferberliğine sokan bir Kemalist karma üretim ekonomisi şarttır. Bütün dünya bunu uyguladı pandemi döneminde ya.
Evet.
Trump 3 trilyon dolarlık para koydu milletinin cebine. Merkel bir yıl önceki cirolarının %80'ini bütün Almanya'daki iş insanlarına verdi. Niye? Niye? İşte Kemalist karma üretim ekonomisi o. Üretim canlansın diye.
Evet.
Ya 1929 bunalımında sevgili Cüneyt Akman, Amerika'da yolun bir tarafını bir gün kazdırdılar, öbür tarafını doldurdular, para ödediler millete ki ekonomi canlansın. Bizde ne yapıldı? İBAN gönderilip abicim 10 lira versene bize dendi. Şimdi yeniden tarikat ve siyaset etkisinden arınmış, kendi eğitim, yargı ve sağlık sistemlerine sahip olan, yeniden komuta bütünlüğüne sahip olan, gerçekten Türk milletinin silahlı kuvvetleri gerekiyor.
Evet.
Yeniden Türk ordusu gerekiyor. Parti ordusu değil, parti ordusu. Yeniden görevlileri bir takım siyasi parti işaretleriyle sokaklarda dolaşmayan, adları siyasi partilerle anılmayan, bütün milletin huzur içinde güvenebileceği bir güvenlik teşkilatı gerekiyor. Yeniden bağımsız yargı, yeniden hukukun üstünlüğü, yeniden hukuk devleti gerekiyor. Yeniden kadını yerlerde sürünmeye değil, sokak ortalarında katledilmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık gören ve toplumun her alanında hayata katan bir devlet aklı gerekiyor.
Peki.
Yeniden bitiriyorum.
Evet. Yok, buyurun.
İki maddem kaldı.
Buyurun.
Hani bunları bir yerden okumuyorum. Kafamdan söylüyorum da onları toparlamaya çalışıyorum.
Yok, yok, biliyorum, fark ediyorum efendim. Buyurunuz.
Yeniden hudut namustur diyen, hudut namustur diyen, demografik yapımıza hassasiyet gösteren ve şu mülteci adı altında, geçici sığınmacı altında meşrulaştırılmaya çalışılan yabancı göçü, yabancı istilayı Emperyalizmin 21. yüzyıldaki Büyük Orta Doğu Projesi dediği 21. yüzyılın Sevri doğrultusunda demografik yapımızı bozarak bir iç çatışma yaratma saldırısı olarak gören bir akıl gerek.
Evet.
Yeniden üniter ulus devlet, yeniden laik cumhuriyet, yeniden ulusal bütünlük anlayışını ve yeniden Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir aklını devlete hakim kılan ve demin dediğim gibi devleti namusla yöneten, kısacası sevgili Cüneyt Akman, yeniden yeniden Kemalist Cumhuriyet, yeniden Atatürk Cumhuriyeti.
Evet. Peki.
Bakın başka bir çıkış yolumuz yok. Sadece bizim diyorsanız o da değil. Dönün bakın coğrafyamıza, Suriye'nin haline bakın, İran'ın haline bakın, Afganistan'ın haline bakın, Suudi Arabistan'ın haline bakın, Katar'ın haline bakın, Libya'nın haline bakın, Somali'nin, Mısır'ın haline bakın.
Evet.
Sevgili Cüneyt Akman, bu top bizim cumhuriyetimizden Atatürk'ü çekip aldığınız zaman, laikliği çekip aldığınız zaman elinizde kalacak olan Afganistan.
Peki.
Bunu kimseye tavsiye etmem. Çünkü Afganistan'da o Taliban'ın değirmenine su taşıyanların ne hale geldiğini gördük. Kimse sanmasın ki öyle bir beladan vay ben iktidardayım nasıl olsa kurtulurum. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Hüsnü.